Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün acaba içinde ne var oynuyoruz? Hmm, böyle rengarenk oyun hamurlarımız var ve içinde gizli saklanmış hazinelerimiz var. Hadi hep beraber bulalım. Şimdi şöyle ters çevirelim ve içindekileri boşaltalım. Dökülsünler, dökülsünler. Hop. Oley! Şimdi arkadaşlar hepsi şöyle döküldü. Şimdi bunları tek tek bizim bulmamız lazım. Acaba içinde neler var? İlk önce hangisinden başlasak? Niloya önce hangisinden başlayalım? Hmm, bence pembeden başlayalım. Pembe çok güzel görünüyor. İyi, o zaman seni mi kıracağız? Hemen pembe hamurumuzu şöyle bir ayıralım. Aa arkadaşlar bakar mısınız? İçinden ne çıktı? Ay. Hemen hamurumuzu temizleyelim. Pembe bir balık. Şöyle size göstereyim. Hmm, hemen bunu eskisi gibi yuvarlak yapalım. Ve balığı üzerine koyalım. Hop. Ve oldu. Niloya şimdi hangisiyle oynayalım? Hmm, gri olsun, gri olsun. Tamam. Gri alalım şimdi. Şöyle bir. Aa, içinden pembe bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Hmm, şöyle koyalım. Aa, aa, bunun devamı da var. Bu bir tornavida. Hemen bunu takıp geliyorum. Pembe, gri, sevimli bir tornavida. Hop. Böyle böyle tamir edeceğiz. Şimdi hemen bunu da diğer yerine koyalım. Hop, ya da şöyle yapalım ki belli olsun. Evet, Niloya eğleniyor musun? Evet, çok eğlenceli. Şimdi ben seçeyim mi? Olur, sen seç. Hmm, şu rengi seçelim hemen. Bakalım içinde neler var. Aa, sevimli yeşil bir yıldız minicik. Baksana Niloya şuna. Aa, çok güzelmiş. Evet, çok güzel. Şunun içindeki hamuru biraz temizleyelim. Ve senin yanına koyalım. Ay, düşürdüm. Hemen sevimli yıldızı şöyle senin yanına koyalım. Hmm, şimdi sıra bunda olsun. Hemen şunu şöyle. Aa, içinden baksana ne çıkıyor. Tatlı mı tatlı, sevimli bir ayıcık. Hemen onun şöyle yüzünü temizleyelim. Hop. Şöyle şöyle yapalım bir.
Ve Niloya'nın yanına koyalım. Pembe, mavi, sarı, yeşil, mor. Her renkler var ayıda. Bakar mısınız şekerliğe? Hemen onu da şuraya koyalım. Hmm, Niloya hadi şimdi sen seç. Hmm, beyaz olsun. Tamam, o zaman sen bekle. Beyaza bakalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, çok farklı ve güzel bir şey çıkıyor sanki. Bakalım bir. Aa arkadaşlar, mor ve mavi renkli bir unicorn çıktı. Bakar mısınız şuna? Hemen bunu da diğerlerinin yanına koyalım. Acaba içinde ne var? Oyununa devam ediyoruz. Hemen hamurumuzu koyalım yerine ve küçük mini unicornumuzu asalım. Oldu. Sıra bence bunda olsun. Bunda büyük bir şey var gibi görünüyor. Oo, turuncu bir şey var içinde arkadaşlar. <gasps> Bir tavşan. Evet, turuncu, uzun kulaklı, sevimli bir tavşan. Hemen onu da diğerlerinin yanına koyalım. Şöyle hamurumuzu düzeltelim. Bu tavşanı ben Niloya'nın yanına koymak istiyorum. Hop. Bence çok güzel oldu. Şimdi bunu açalım o zaman. Aa, arkadaşlar ben bunu biliyorum. Uçan sevimli ördek. Uuu. Çok güzel bu ya. Bunu da hemen diğerlerinin yanına koyalım. Hop. Uçan ördek uçmaya hazır arkadaşlar. <laughs> Şimdi bunu açalım hemen. Çok büyük geldi gözüme. Hmm, aha, bundan böyle iki parça bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle şunu koyalım altını temizleyip. Acaba içinde başka ne var? Şöyle kazıyalım, kazıyalım. Hop. Aa, pembe bir horoz arkadaşlar bu. Hemen size de göstermek istiyorum. Bakın. Pembe bir horoz. Hemen yerine koyalım. Son iki tane kaldı. Acaba içlerinde ne var? Şöyle hamurumuzu düzeltelim. Hop. Gel bakalım. Sıra sende. Bakalım. Bundan değişik bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle? Hmm, bakın. Bunu hemen size şöyle göstereyim. Topaç gibi bir şey çıktı. Hop.
Ve dönüyor. Şuradan gibi arkadaşlar bu. Hemen koyalım yerine. Şuraya koyalım ki griyle birleşmesin. En son bu kaldı. Acaba içinde ne var? Aha arkadaşlar, balığın tatlılığına bakın. Tombiş, yuvarlak, mavi bir balık. Hem de çok güler yüzlü bakın. Buraları tırtıklı. Bunu hemen... Aa, dönüyor top gibi arkadaşlar bu. Ve en son olarak bunu da yerine koyuyoruz. Hop. Hadi gel bakalım sen de buraya. Arkadaşlar, acaba içinde ne var oyunumu sevdiniz mi? Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.